Programımızda şimdi Türk tekstil sektörüne önemli hizmetler sağlayan bir firmadan görüntüler getirerek devam edeceğiz. İstanbul ve Tekirdağ ekseninde birçok yatırımların altına imzasını atan firmamızın adı BOTAŞ Boya Empirme Sanayi. bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul Bayrampaşa'da örgü kumaş boyama amacıyla sektöre adımını atan BOTAŞ Nehir Boya Empirme Sanayi, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çerkezköy'e taşınarak faaliyet alanını genişletmiştir. BOTAŞ Nehir Boya Empirme, müşteri memnuniyeti, servis ve kalite anlayışını geliştirmiş ve bu doğrultuda iki bin üç yılında başlayan yatırımlarını iki bin yedi yılında tamamlamıştır. Kısa sürede kapasitesini günlük otuz beş bin kiloya çıkaran firma, her departmanında otomasyon sistemine geçerek çağdaş teknolojiyi geçmişte olduğu gibi günümüzde de takip etmektedir. Atılımlarını her geçen gün biraz daha genişleten BOTAŞ Nehir Boya Empirme, iki bin yedi yılında da ataklarını sürdürmüştür. Firma bünyesine İstanbul Avcılar'da günlük kapasitesi on beş bin kilogram olan bir örme departmanı da katmıştır.
A T V Avrupa Eurotrend programı. Programımız değişik bir sektörle yine karşınızdayız. BOTAŞ, Nehir Empirme Sanayi Anonim Şirketi'nde beraberiz. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muzaffer Bey. Muzaffer Bey, önce sizi tanıyalım. Daha sonra sorularımız olacak.
Teşekkür ederim. Ee, biz sektörde yaklaşık yirmi yıldır, yirmi iki yıldır e, hizmet veriyoruz. E, şu anda İstanbul'da Avcılar Özköy'de e, örme tesislerimizdeyiz. E, bundan sonraki durağımız Çerkezköy'deki bo- boyama e, tesislerimiz olacak.
Evet. Peki efendim, BOTAŞ, kaliteli bir yaşam tarzı diye yola çıktınız. Kaç yıldır bu sektörün içindeyiz?
Evet. yirmi iki yıldır.
yirmi iki yıldır.
Evet.
Peki efendim, bu yirmi iki yıldır sadece kendi öz sermayeniz, anonim şirketiniz, kendi öz, değil mi efendim?
Tabii ki yirmi iki yıldır kendi öz sermayemizle zaten kurduk şirketimizi.
yirmi iki yıldır ayaktasınız. Peki bunu neye borçlusunuz Muzaffer Bey?
yirmi iki yıldır devam ediyoruz. Ee, işimizi sonuna kadar çalışıp ve takip etmeye borçluyuz diyebiliriz.
Evet. Ekip önemli midir bu işlerde?
Ee, tabii ki e, takım çalışmasına e, inanmak lazım.
Evet.
E, hiçbir zaman tek başına bir şey olmaz. Tabii ki takımımızla, ekibimizle birlikte başardık e, bugüne kadar geldiğimiz tüm yolları.
Evet.
E, öncelikle ekibin iyi olması lazım ki ondan sonra <laughs> üretimimiz ve işlerimiz iyi olsun.
Kaliteyi yakından takip ediyorsunuz. Renkleri, modayı nasıl takip ediyorsunuz?
Tabii geliştirdiğimiz kumaşlarla ilgili öncelikle e, bir şeylerden de esinlenerek e, yeni kumaş ve yeni iplik e, çalışmalarımız oluyor.
Evet, teknolojiyle de yakından birebir ilişkiniz.
Tabii ki teknolojiyi takip etmek lazım.
Evet.
E, bütün dünya fuarlarını takip etmek lazım.
Evet.
E, bütün bunlarla birlikte kendinize bir şey katabiliyorsanız e, onları katmanız lazım.
Evet.
E, bu üçünü bir araya getirip de ondan sonra da sıkı takip ediyorsanız e, bir şeyleri başarabiliyorsunuz.
Peki efendim, hedefe ulaşmak nasıl? İstediğinizi elde ettiniz mi? Yani BOTAŞ istendiği yerde mi?
E, tabii ki çoğu zaman e, istediğimiz hiçbir şeyi e, istediğimiz gibi elde edemiyoruz ama e, tabii ki bütün bunlarla birlikte e, şu anda sektörde herhalde ilk beş on işletmenin içerisinde üç yüz, üç yüz tane işletmenin içerisinde ilk beş on işletmenin için, işletmeden biriyiz.
Tabii inişlerle çıkışlarla. Evet. Evet.
E, geldiğimiz bu nokta bizi e, tabii ki mutlu, mutlu ediyor. Hedefimizi tam e, tutturamamış olsak bile yüzde seksen doksan tutturmuş durumdayız.
Peki efendim, e, BOTAŞ bundan sonraki hedefleri nelerdir?
E, gelecekteki hedeflerimiz e, son dört beş yıldır yüzde yirmi ortalama büyümemiz var. Tabii bu sene dünyada kriz var. Bu sene e, bu sene e, bir küçülmemiz olmayacak.
Tabii greval kriz adlandırdığımız birebir kriz.
Aşağı yukarı gene iki bin sekizdeki ciromuzu tutturmuş olacağız. Ama önümüzdeki yıllar ilk iki yıl için yine yüzde yirmi büyüme hedefimiz var.
Peki efendim, ihracatlarınız var.
İhracatımız var tabii. Yaklaşık cironun yüzde yirmi beşi gibi ihracat şu anda.
Pazar payınız?
Ee, ihracattaki pazar payımız, e, onun için tam bir şey söyleyemeyeceğim şu anda.
Evet.
Ama e, zaten yaptığımız ürünün yüzde yüzü ihracata gidiyor ama dolaylı olarak ihracata gidiyor. Çünkü bir kısmını biz buradaki konfeksiyonculara veriyoruz.
Evet.
Konfeksiyon ihracatı yapan e, firmalara veriyoruz.
Evet.
Onlar konfeksiyon yaptıktan sonra ihraç ediyorlar. Genelde dünya markalarına e, iş yapıyoruz. Yani dünyada.
Hangi markalara genellikle çalışıyorsunuz?
E, şirketimizin onaylı olduğu e, markalar H and M, e, Esprit, e, Hugo Boss, Armani.
Evet. Bunlar dünya markaları diyebiliriz.
Evet, bunlar dünya markaları.
Evet.
Genelde e,